Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Milli Çekici kanalımızdan bugün sizlere e, yapmış olduğum ışıklandırma sistemini tanıtacağım. E, bunu ben komple söktüm arkadaşlar. Bunda bir ışıklandırma sistemi vardı. Fakat e, tam kendini ifade edemediği için insanlara, çevreye veya sinyalizasyon olarak ben bunları yeni ve daha parlak ve daha güzel bir ışıklandırma sistemiyle yeniden yaptım. Arkaya mavi led olarak e, tasarladık arkadaşlar. Bu şekilde monte ettim. Aman aman, köpek <laughs> saldırısına uğradı kedi. Biz de gidiyorduk pis pisine. <laughs> Evet. Alt kısımlara led, üstlere otuz üçlü led arkadaşlar. Altlarınki dokuz led. Üst taraftakiler göstereyim hemen. Zaten görüyorsunuz üst taraflardakini. Az kalsın <laughs> gene saldırı yiyorduk arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ışıklandırmasını yaptım. Arkayı görebilmek adına bakın şuradaki ışığı görüyorsunuz. Beyaz olanları. İki tane var burada hatta. Yakından göstereyim. Bunlar aynadan baktığımız zaman arkayı görebilme adına yaptığımız ışıklandırma arkadaşlar. Yani bunlar olmadığı zaman biz arkadaki herhangi bir araca veya herhangi bir nesneye çarpabiliyoruz. Bu kısmı bir şey yapmadım zaten, normal. Gene burayı da gene iki tane koyduk. Buranın ışıklandırması da böyle. Yani resmen pavyon gibi oldu arkadaşlar. Yani ekmek yediğimiz aracımıza bakıyoruz. Bunun gibi iki tane daha aracımız var. Birisi bir tane daha büyük. Önden de çekeyim size arkadaşlar. Kanalımızın başrolünü oynayacak arkadaş bu. Yandan. Evet. Aracımızın içinde gene akustiği yansıtacak kırmızı bir aydınlatmamız var. İçerisi gene aynı. Burada bir ses sistemi var, görünmüyor. Üst kısımda zaten görülüyor şeyler, kolonlar. Yani uzun yolda gayet hızlı ve güzel bir yaşam alanımız. Aracımız bu. Master iki diye geçiyor Renault markasının. Burada oğlumun adı, burada kızımın adı.
Ve bu şekilde de renk akustiği arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Milli Çekici kanalından iyi akşamlar.